Herkese selamlar. Bugün 11 Ocak 2024 Perşembe. Bu hafta SPK bülteni 2 gün önce yayımlandı bilindiği üzere. Ve bu hafta da SPK'dan yeni halka arz onayı çıkmadı. 2024 yılında şu ana kadar bir kez SPK bülteni yayımlandı ve onda da herhangi bir şirketin halka arzına onay gelmedi. 2023 yılının sonunda da aralığın yani son 2-3 haftasında da yeni halka arz yayımlanmamıştı, onaylanmamıştı. Son olarak halka arzı onaylanan şirket Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olmuştu hatırlanacağı üzere. O da halihazırda halka arz fiyatının altında işlem görüyor. An itibariyle 42 lira civarında. Burada 41.74 gösteriyor Google ama geç güncelliyor. 42 lira civarında ve halka arz fiyatının altında işlem görüyor. Bilindiği üzere Aralık ayında ve Kasım ayının sonunda diyeyim halka arz edilen firmalardan pek çoğu halka arz fiyatının altına geriledi hisseleri. Bu nedenle SPK yaklaşık bir aydır yeni halka arza onay vermiyor. Ancak yavaş yavaş artık halka arzların yeniden onaylanmaya başlayacağını düşünüyorum. Bugün 11 Ocak Perşembe. Bu hafta belki bir SPK bülteni daha yayımlanabilir. Bu hafta yayımlanmazsa da tekrar bilindiği üzere SPK'nın iki kere yayımladığı hafta oluyor bülteni. Bu hafta yayımlaması bile haftaya artık yeni halka arz onayı geleceğini düşünüyorum. 2024 yılı içerisinde halka arz onayı bekleyen pek çok şirket var. Onlarca diyebiliriz. Bunlara kısaca değinelim. Onur Yüksek Teknoloji ile başlayalım. Yeni kodu belli olanlardan, Borsa İstanbul'daki kodu belli olanlardan ONRYT kodu ile işlem görecek halka arz edildikten sonra 2024'te benim için önemli halka arzlardan biri arasında yer alacağını söyleyebilirim. Onur Yüksek Teknoloji'nin. Bunun yanı sıra Birleşim Yeşil Enerji, BIYEN, Dünya Varlık Yönetim Anonim Şirketi, DNYVA, Varlık Yönetim Şirketleri var bilindiği üzere borsamızda. Bu da onlar arasında katılacak. Lila Kağıt, LILAK piyasadan da biliyorsunuzdur zaten ürünlerini Lila Kağıt'ın. O da Borsa İstanbul'da halka arz edildikten sonra LILAK kodu ile işlem görmeye başlayacak. Özyaşar Tel var. ÖZYSR kodu ile işlem görecek. Çok Yaşar Holding'in bir firması 24 milyon lotunun satılması planlanıyor. Halka arzda QNB Finans Yatırım tarafından konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Horoz Lojistik var.
20,5 milyon lotunun halka arzı gerçekleştirilecek. Taner Horoz'a ait. Alves Kablo var. Alves Hisse 28 milyon lotunun halka arzının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Halka arza satışının gerçekleştirilmesi bekleniyor. Odine Solution var teknoloji. Odine Solution teknoloji yine benim için 2024'te önemli halka arzlardan biri olacak Odine Solution. Zen Girişim var. Zen Girişim de ZNGS kodu ile işlem görecek. 50 milyon lotunun halka arza satılması bekleniyor. Multinet var. Çok beklenen halka arzlardan biri. Hemen hemen herkes bilir. MLTNT kodu ile işlem görmesi bekleniyor. Info Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Arkopa Ahşap var. Arkop kodu ile işlem görmesi bekleniyor. 37 milyon lotunun satılacağı taslak izahnamesinde yer alıyor. Ve Alnus Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Halka arzdan sonra da halka açık oranının %37 seviyesine gerçekleşmesi öngörülüyor. Gündoğdu Gıda Süt var. Gündoğdu da bilindiği üzere marketlerden pek çoğunuz aşinadır. GUNDG kodu ile işlem görmesi bekleniyor. 10 milyon lotunun satılması planlanıyor. Zülküf Kopuz'a ait 10 milyon lotunun halka arz edilmesi öngörülüyor. Artemis Halı var. Info Yatırım Konsorsiyum liderliğinde 17 milyon lotunun halka arz edilmesi planlanıyor. RTMS kodu ile BIST'te işlem görmesi öngörülüyor. Mogan Enerji var. İş Yatırım ve TSKB yani Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek Mogan Enerji'nin. Tabi bu bilgilerin tamamı taslak izahnamelerde yer alıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Zaten bu izahnameler onaylandığında da SPK şirketin halka arzını onaylamış oluyor. Mogan Enerji ile devam ettik. %7,5'u şirketin halka açılacak. Durukan Şekerleme var. DURKN kodu ile işlem görecek. 15 milyon lotunun halka arz edilmesi planlanıyor ve Deniz Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzın gerçekleştirilmesi planlanıyor. Altın Kılıç Gıda var. Yine marketlerden pek çoğunuz aşinadır. ALKLC kodu ile Borsa İstanbul'da işlem görmesi planlanıyor. 34 milyon lotunun satışı yapılacak halka arzda. Uslu ÇSM Demir Çelik hissesi var. USCMS kodu ile işlem görecek BIST'te 25 milyon lotunun satılması planlanıyor. Uslu ailesine ait bir firma. Efor Çay var. Çay firmaları azınlıkta BIST'te. Orçay var bilindiği üzere. Bu da Eforç kodu ile BIST'e gelecek. 35 milyon lotunun satışı planlanıyor taslak izahnamesine göre.
Alkas Metal var. Alkas Metal'in de 17 milyon lotunun halka arz edilmesi öngörülüyor. Alcas kodu ile, Alkas kodu ile Borsa İstanbul'da işlem görmesi planlanıyor. Penca Tekstil Çorap var. Bilindiği üzere Penti son derece ünlü bir marka. Ünvanı da, şirket ünvanı da Penca Tekstil Çorap şeklinde. 145 milyon lotun halka arzda satılması bekleniyor. Ak Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Kıraç Galvaniz var. TCKRC kodu ile işlem görecek. Bu arada şu Penti ile ilgili onu da söyleyeyim. Penti de yine 2024'ün favori halka arzlarından biri olabilir. Kıraç Galvaniz'e geçecek olursak tekrar TCKRC kodu ile işlem görmesi bekleniyor. 45 milyon lotunun satılacağını söyleyebiliriz. Halka arzda Info Yatırım Konsorsiyum liderliğinde gerçekleştirilecek. Akçelik Demir Çelik var. Akcel kodu ile işlem görecek. A1 Kapital Konsorsiyum liderliğinde ve halka arz edilecek ve 26 milyon lotunun satılacağını söyleyebiliriz. Halka açıklık oranı da %15'in biraz üzerinde olması planlanıyor. Yine 2024 yılının önemli halka arzlarından biri olması planlanan Koton var. Koton'un da 385 milyon lotunun halka arz edilmesi planlanıyor. İş Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek ve Koton kodu ile BIST'te işlem görmesi planlanıyor. Tekmine GSYOO, pardon GSYO yani Tekmine Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı TMGSY kodu ile halka arzı gerçekleştirilecek. 36 milyon lotunun satışının yapılması planlanıyor. Marbaş var. Marbaş Yatırım bilindiği üzere aracı kurumlardan biri. MRBAS kodu ile işlem görmesi planlanıyor ve Gedik Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı yapılacak. Zaten hakim ortağı da Marbaş Yatırım'ın Gedik Yatırım arkadaşlar. Bunu da antiparantez burada belirtelim. 20 milyon lotunun halka arzda satılması planlanıyor. Koç Metalurji halka arzı var. Koç LK kodu ile işlem göreceğini öğrenmiştik daha önce, ancak bu Koç MT olarak değiştirildi. Bu tip durumlar olabiliyor. Hatta Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayana kadar, talep toplayana kadar olabiliyor. Daha önce ilk aklıma gelen mesela Eneria'da olmuştu. Eneri hisse bir iki kez kod değiştirmişti. Talep toplanana kadar bu tip kod değişiklikleri olabiliyor. Şu an güncel olarak Koç MT kodu ile işlem göreceğini söyleyebiliriz. Koç Metalurji'nin 125 milyon lotunun satılacağını biliyoruz. A1 Kapital Konsorsiyum liderliğinde gerçekleştirilecek. SMM Tekstil var. Bu da pek çok kişi bilmiyor ama pek çok büyük firmanın tedarikçisi konumunda. 12,5 milyon lotu halka arz edilecek.
Şeker Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzının gerçekleştirileceğini biliyoruz. Yine taslak izahnamesini öğreniyoruz bu bilgileri. Güllük Mandalya var. Güllük Mandalya Turizm 24,5 milyon lotunun halka arz edileceğini biliyoruz. GLMND kodu ile Borsa İstanbul'da işlem görmesini bekliyoruz. SMM Tekstil'de de SMMAS yani SMMAS şeklinde bu kod ile işlem görmesini bekliyoruz. Tavuk Dünyası 2024 yılının önemli halka arzlarından biri olmasını planlıyoruz. Daha doğrusu düşünüyoruz böyle olacağını. TVKDN kodu ile işlem görecek. 15 milyon lotunun halka arzı satışı gerçekleştirilecek. Yapı Kredi Yatırım Konsorsiyum liderliğinde olacak. TVKDN kodu ile 2024'ün önemli halka arzlarından biri olabilir. Kaymet Metal, KMT kodu ile Kayseri merkezli Kaymet Metal 23,8 milyon lotunun satışı ile halka arz edilecek. KMT kodu ile işlem görecek. Teskim Kimya var. TESKM yine adını duyduğumuz firmalardan biri. 13 milyon lotunun satışı yapılacak ve halka arz sonrasında da %15,5 seviyesinde halka açıklık oranı olacak. Oba Makarna yine marketlerden aşina olduğumuz bir marka. Obami kodu ile işlem görecek. 100 milyon lotunun halka arz edilmesi planlanıyor ve bu satıştan sonra da halka açıklığının %20 dolayında gerçekleşmesi öngörülüyor. PTT AVM bu da 2024'ün en dikkat çekici halka arzlarından biri olabilir. Henüz kodu belli değil. Halka arz edileceğinde bir televizyon programına katılan PTT Genel Müdürü Hakan Gülten'den duyduk. Şu ana kadar detayları belli değil. Kaç lotu satılacak, ne zaman halka arz olabilir bunu bilmiyoruz. Ancak çalışmaların sonuna gelindiğini söyledi Genel Müdür. Yani halka arz için son aşamaya gelindiğini söyledi. PTT AVM'nin de kodu henüz belli değil. PTT AV olabilir belki. ARF Bio son kodu belli olanlardan biri ARFYE şeklinde kodu tayin edilmiş. ARF Bio Yenilenebilir Enerji A1 Kapital Konsorsiyum liderliğinde 44 milyon lotunun satışı yapılarak halka arz edilecek. Pasifik Donanım ve Yazılım var. Bu da 2024'ün önemli halka arzlarından biri olabilir. 27 milyon lotunun satışının yapılması planlanıyor. Halk Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Henüz bunun da kodu belli değil. Altınay Savunma var. ALTNY, bunun da kodu yeni belli oldu.
Borsamızda SDT TR var. Buna benzer şirket. Aselsan var tabii herkesin bileceği üzere. Altınay Savunma önemli bir halka arz olabilir 2024 için. 59 milyon lotunun satışının yapılması planlanıyor halka arzda. Bor Şeker var. Gedik Yatırım Konsorsiyum liderliğinde 70 milyon lotunun satışı yapılacak. Bunun 40 milyon lotu bedelli sermaye artışı ve 30 milyon lotu da ortak satışı olarak gerçekleştirilecek. Bor SK kodu ile işlem görmesi planlanıyor. Az önce de söylediğim gibi Gedik Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirilecek. Ekim Turizm, Ekim kodu ile Borsa İstanbul'da işlem görecek. Intercity olarak da biliniyor. Bu da 2024'ün önemli halka arzlarından olabilir. Bunun yanı sıra 2024 yılında halka arz edilebilecek ancak henüz taslak izahnamesi olmayan, SPK'ya taslak izahnamesini sunmamış şirketler de var. Bunların da halka arz sürecinde olduğunu biliyoruz, hazırlıklarında olduğunu biliyoruz kamuoyuna yansıyan haberlerden. Onlardan da bahsedelim. Zira bu şirketler arasında da önemli firmalar var. HDM Çelik Boru Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. HDMCB kodu ile işlem görmesi bekleniyor. Mikro Yazılım Evi Bilgisayar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. Mikroy kodu ile işlem görmesi bekleniyor. Bu da önemli halka arzlardan biri olabilir. Out Medya İletişim AŞ var. Out MD. Çavuşoğlu Demir Çelik Geri Dönüşüm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi CAVDC kodu ile sanırım geri dönüşüm alanında ilk firma olabilir. BIST'te işlem görecek. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri Anonim Şirketi var. Bilindiği üzere Bin Yatırımlar Holding'in bir firması. Binho koduyla 2023'ün son çeyreğinde halka arz olmuştu. Şimdi de kendi firmasını, bağlı ortaklığını halka arz etmeye hazırlanıyor Bin Yatırımlar. GFS Holding var. Ferbis Tarım çok önemli bir halka arz açıkçası benim için. Hektaş'ın bağlı ortaklığı yanlış bilmiyorsam. Ferbis Tarım'da eğer 2024'te yetişirse yılın en önemli halka arzlarından biri olabilir. Yes Oto Kiralama ve Turizm Yatırımları Anonim Şirketi var. Oto kiralama alanında birkaç şirket var bilindiği üzere borsamızda. Gürsel Turizm Taşımacılık var, Turex var. Hatırladığım kadarıyla Lider var. Beyaz var, Beyaz Oto Kiralama, Filo Kiralama var. Yeşil Global Enerji yine bu yıl halka arz edilmesi planlanan şirketlerden biri. Koray Holding aynı şekilde, Cem Zeytin, bilindiği üzere Cem Okullu'nun hakim ortağı olduğu firma. Borsa İstanbul'da farklı şirketleri de var. Adgio ilk aklıma gelen, o da 2023 içerisinde halka arz olmuştu. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yanılmıyorsam.
Cem Zeytin'in de SPK tarafından halka arzı onaylanırsa Cem Okulu'nun firmalarından biri daha BIST'e katılmış olacak. Büyük Hekimoğulları Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi var. Gamma Recycle Sürdürülebilir Teknolojiler Anonim Şirketi, yine bu da 2024'ün önemli halka arzlarından biri olabilir. Kule Hizmet ve İşletmecilik Anonim Şirketi var. Kosmer Kimya Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Enda Enerji Holding Anonim Şirketi de son olarak 2024'te halka arzını beklediğimiz firmalardan biri diyebiliriz. Şu bilgiden de bahsederek videomuza yavaş yavaş son verelim. Bilindiği üzere SPK 2024 yılı için halka arz edilecek firmaların kıstaslarını değiştirdi. Artık şirketlerin 750 milyon lira ciro ve 1,5 milyar lira da aktif büyüklüğe sahip olması gerekiyor halka arz edilebilmeleri için. Bu saydığımız firmaların %60, %70'i bu durumu sağlıyor. Gelecek bilançolarıyla bu oran biraz daha artabilir. %90'lara doğru çıkabilir. 2024 içerisindeki bilançolarını şirketlerin iyi takip etmek lazım. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.